Herkese merhaba değerli dostlar. Marmaris Altın Yunus'la ilgili vermiş olduğum bir söz vardı. Onu yerine getirmek istiyorum. Şirket hisseleriyle ilgili son dönemde sakin, sıkıcı bir seyir devam ediyor. Hissede son gelen bilanço geçen seneye nazaran paralel geldi. Tabii bu birazcık kiraya verilen işletmeden kaynaklı bir kira geliri. Yoksa şirket hissesiyle ilgili faaliyet karı şu an için yüksek miktarda değil, çok düşük miktarda. İsterseniz şöyle hemen teknik analizine geçelim. Bu hisseyi daha önce takibe alma sebebimiz aynı yeşil yapıda olduğu gibi yüksek miktarda yabancı çıkışının sebebini araştırmaktı. Ondan beri takip ettiğim için az çok artık hareketlerini tahmin etmeye başladım gibi. Hissede şu an şu çizmiş olduğum düşen ve hissede alt destek pozisyonunda olan 75 bölgesi daha önce burada destek görevi görmüştü Haziran ayında ve aylar sonra yaklaşık Ekim ayı içinde burası tekrar destek olarak çalıştı. Hissenin şu an aşağı doğru çizdiğimiz bu düşen bölgesinde, yani 88 TL bölgesinde güçlü bir direnci var. Hisse bu direnci aşarsa, yani yatırımcıların da bu hissede artık al konumuna geçeceği için hissede muhtemelen pozisyonunu arttıracaklar ve 91, 95 ve 98 kademelerine doğru bir test yürüyüşü başlayacak. Eğer hacim güçlü olursa hisse aynı şuradaki, aynı burada daha önce çizdiğimiz bir grafik vardı. Buradaki patlama gibi burada da aynı şeyin yaşanma ihtimali var. Şu an eğer bu gerçekleşirse hissede 98 bölgesine kadar yaklaşık %14 civarında bir yükseliş potansiyeli taşıyor olacak. Eğer bu bölge ikili tepe yapılırsa, düzeltiyorum. Burası zaten birkaç defa test görmüş bir nokta. Şurada, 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 şurada. Yani burası hisse için çok güçlü bir bölge. Yani 98 bölgesinde oluşabilecek bir harekette hisse bu kademenin üzerine aşarsa bir daha bu kademenin altını görme ihtimali zayıf olacak. Hisse daha da güçlenecek muhtemelen. Tabii bu teknik olarak bir veri sadece. Hissenin yoksa piyasa değerinin üzerinde işlem gördüğünü hatırlatmak isterim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Risk portföyü için değerlendirilebilir.